Selamünaleyküm arkadaşlar. Tepeli Kuşçu kanalına hoş geldiniz. Bugün sabah bir kuşlarımızı, güvercinlerimizi uçuralım. Sizlere onları göstereyim. Bayağıdan beri güvercinlerimi antrenman vermiyorum. 2 güne 3 güne bir uçuruyorum. Bugün de bu ne hale gelmişler bir bakalım. Nasıl uçuyorlar. Ve kümesim hakkında da genel sizlere son durumunu göstereyim. Evet arkadaşlar, daha salmadım güvercinleri. Şurada gökümüz burada ve onun eşi şu Arap. Şu an bu ikisini uçuruyorum arkadaşlar. Şimdi alalım hayvanlarımızı. Evet arkadaşlar, uçuşa geçtiler. Normalde elinize almadan uçurmanızı tavsiye ederim de benimkiler ham olduğu için zor kalkıyorlar. Ama genelde uçumları iyi oluyor. Arap bu ikisi eş arkadaşlar. Kara dişimiz ilk yumurtasını yumurtlamıştı. Lakin yumurtalar boş çıktı. Ben de risasinin yumurtalarını koydum altına. Yavrunun biri öldü lakin birini büyütmeyi başardılar maşallah. İnşallah bir hafta 10 güne de yeme düşer. Bu erkek gökü de yakalamıştım. Bayağı tepede yabani güvercinler olunca uçmakta zorluk yaşıyorlar. Bunlar uça dursun bakalım. Ben de kümesimdeki diğer güvercinleri göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bayağı yumurta bolluğu oldu. Bu kızımız da yumurtasının bir tanesini atmış.
Şu erkek lacivertimiz, risasi kırması. Yavrusu büyüdü arkadaşlar. Maşallah yeme düştü. Diğer kardeşi de öldü. Şurada göklerimiz yumurtlamış. Şurada miroların yumurtası var arkadaşlar. Lakin yumurtaya yatmıyorlar. Anlamadım gitti. Şu ballı yavrumuz erkek oldu. Maşallah güzel de büyüdü. Bunun anne baba burada arkadaşlar. Bunun diğer kardeşi de öldü arkadaşlar. Şurada bir tane kara dişimiz var. Lakin onun eşi olmadığı için buraya kızgınlıktan yumurtlamış. Onu şununla kuyruğu beyaz gökle eşleştirmeye çalışıyorum. Şunun yumurtası da çıkmak üzere. 2-3 güne çıkar. Havada kuşlarımız ne yapıyor? Hala uçuyorlar, görüyorsunuz. Bu ikisi iyice öğürleşti yani. Birbirlerine alıştılar. Yakın uçuyorlar. Zaten eşler. Diğer kümesime bakalım şimdi. Buradaki son durum ne? Risasiler yumurtladı arkadaşlar. Burada. Şurada erkeğimiz. Risasinin. Şurada bu ikisinin yavrusu var arkadaşlar. Maşallah. Bayağı da büyüdü yani. Kerata. Şurada 1000 abone de vereceğimiz Miroların yavruları var arkadaşlar. Bunlar da güzel bir şekilde maşallah büyümeye devam ediyor. Şurada 500 abone vereceğimiz çittepelerin yumurtaları var. Lakin herhalde yatmıyorlar. Yatmasınlar da daha iyi. Çünkü hani evet yumurtalar soğuk arkadaşlar.
1000 abonede vereceğimiz Miro takımımız arkadaşlar. Bunları 1000 abonede vereceğiz inşallah. Bunlar da 500 abonede. Maşallah. 500 ve 1000 abonede vereceğimiz güvercinlerimiz. Şurada bir çift oyun güvercini getirdim arkadaşlar. Şu dişisi, şu erkeği. Benim kümesimdeki diğer güvercinler tüylerini düzdüler. Lakin bunlar da tüydeler. Bunlar garantili geldi arkadaşlar. Bakacağız inşallah. Yavrularını alıp <clears throat> uçurmayı deneyeceğiz. Şu da bir arkadaşımızdan, dostumuzdan bir çift geldi de bunun eşini kaçırdım arkadaşlar. Dişi bir karaydı. Kutudan fırttı. Hayvanı bir daha kümese tıkamadım. Kümesimde son durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar uçan güvercinlerimize bir bakalım. Bunlar da Şampiyonlar Ligi. Uçanlar ne yapıyor? Ne alemde? Oo. Bunlar iyice maşallah alışmışlar arkadaşlar. Kanatları iyi açılmış. 2-3 güne bir uçurduğum halde uçumları gayet güzel. Bakın attık havaya. Hala devam ediyorlar. Dişi karada bir oyun yok hala. Lakin erkeğimiz oyunlu. Evet arkadaşlar, kuşlarımız uçmaya devam ediyor. Daha sizlere bir oyun gösteremedik. Lakin benim de vaktim yok. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.